Tabal Gastronomi Evi. Günümüzde Niğde'nin yöresel yemeklerinin sunulduğu bir mekan olan Tabal Gastronomi Evi, Akmedrese'nin karşısındaki tarihi kültür evinde bulunuyor. Belediyemiz tarafından devralınan mekan, Selçuklu ve Osmanlı dönemi yemeklerinin yanı sıra yaklaşık yüz farklı yemek çeşidini hem yöre halkına hem de yerli ve yabancı turistlere sunuyor. Milattan önce sekiz yüzlerde Niğde ve çevresinde hüküm süren Tabal Krallığı'nın dönemin yeme içme kültüründe önemli bir rol oynamasından ilham alarak Tabal ismi bu gastronomi evine verilmiştir. Bu projenin bir parçası olarak kentin yöresel mutfağında bulunan ve özellikle coğrafi işaretlere sahip olan söğürme ve ayva boranası gibi yemekler de öne çıkıyor. Bu mekan aynı zamanda Niğde'nin gastronomik özelliklerini tanıtmaya da katkıda bulunmaktadır.